Baba, baba. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Damla ile birlikte nefes tutma challenge yapacağız. Ee, kaybeden un yiyecek yüzüne. Kafasına, gözüne, neresine denk gelirse artık.
<laughs>
Bir sefer mi duracaksınız?
Evet, bir sefer duracağız.
Hmm. Ama biz...
Üç sefer yapın. İki sefer kazanana ben iki yüz lira para vereceğim.
Hmm.
Oo.
Oo.
Oo. <laughs>
Alın buraya koydum iki yüz lira para.
Ha.
Onu kaldırıyorum. Kim kazanırsa iki yüz lira onun.
Haydi bakalım.
<laughs> Abla ben on lirayı.
Şş, ne oluyor? Ne oluyor? Bırak paracıkları.
İki yüz var değil mi?
<laughs> Hadi başlayalım o zaman.
Ama ben paraya düşkün değil.
Evet, başlayalım mı o zaman?
Bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi eğer kim kafasını kaldırırsa söyle, ona göre biz de kaldıralım. Mesela adamı kaldırdıysa.
Tamam, okey.
Tamam hadi. <clears throat>
Üç.
Bir dakika, derin nefes alayım, bekleyin.
Üç. iki. Bir. Başla.
İyi sokun kafanızı. Damla sen.
Doğru doğru ben bakıyorum.
Damla sok.
Doğru ben bakıyorum.
Damla çıkardı Şura.
Çık bir sıfır.
Şura kazanıyor.
Şura yeniyor.
<laughs> Sen arkadaşlar bakın suları da az değil yani, bakın. Bakın şöyle.
Hadi göster.
Şöyle.
Kaşlarımı düzelteyim mi?
Bakın. <laughs>
<laughs>
Yani.
Ablam hastalık çıkıyor.
Ay.
Evet, ikinci round.
Evet, başlıyoruz.
Dön dön.
Baba.
Üç, iki, bir.
Bir. Az daha. Damla sen az daha.
Padiz.
<laughs> Elma.
Padiz. <laughs>
Kızlar, paralar. <laughs>
Damla kazandı. Bir bir oldu.
Ya niye gülmüyorsunuz ya?
Vay. Aslında Şura dururdu ama güldü. Huhu.
Şey adı neydi?
<clears throat>
<laughs> Boğazıma kaçıyordu su.
Şura senin içinde gülüyor, kabarcıklar çıkıyor.
Şura sen...
Ben suyun, ben suyun içinde nefes alıyorum.
Anneciğim orada da bak bak iki yüz lira var ona göre. O yani artık gülmeye falan
Ah, onunla bir sürü yemek alırım.
Ben onunla bir sürü oyuncak alıyorum.
şey değilsin.
Gideyim de bir yemek yiyeyim. <laughs>
Hayır.
Emin misin? Abi beni de götürür müsün?
Hayır.
Ben annem babamı hep hepinizi götüreceğim. Ablam hariç.
iki yüz liraya.
Ben anca doyarım bu iki yüz lirayla zaten.
Alo. Alo.
Bence de. Kızım iki yüz liraya hani böyle istediğiniz bir şey alabilirsiniz. Böyle tek bir şey, belki iki parça bir şey olabilir.
Ben ben
Tamam, yemek işte.
Ama işe yarar yani, kötü bir para değil iki yüz lira.
ben iki yüz liraya oyuncak alacağım. Bir tane oyuncak yani.
Yemek yemek şöyle masayı da.
<laughs> Ne yiyeceksin Şura?
Tavuk görüyorum şu an. <laughs>
<laughs> Başka?
Şu an oyuncak
Hadi başlayalım.
kazanırım o inşallah yine aynı şey.
Kaç kaç oldu?
Bir bir.
Bir bir.
İki olan mı kazanıyor?
Evet.
Abo.
Hadi bakalım başlayın.
Bir dakika, derin nefes alamadım, bir dakika.
Ne oldu Şura, uykun mu geldi?
<laughs> Ay dur. Alamadım, neyse alamadım.
Bir dakika.
Bir, iki ve son. Arkadaşlar şu Damla'nın gözleri açık ama burnu ağzı içeride yani. Yanlış anlamayın. Şura kaldır. Kaldır.
Damla kazandı.
Hayır. Damla çıkartır mısın kafanı? Aa anne biz görüyoruz ya seni buradan. Bir kere çıkardın geri soktun kafanın içine.
Eee.
Üç olsa, üç olan kazansın mı?
Aa.
Nefesimi almadım çünkü ablam sonradan girdi.
Nasıl yani?
Evet, ben girdim sonra <gasps> yaptı girdi.
Üç olan kazanacak zaten. Şu anda iki bir önde ablan.
iki bir önde abla.
Ama son turu da ablan kazanırsa şu ortadaki...
Bir şey diyeceğim anne ama ab, anne bir şey diyeceğim, ablam hile yaptı.
Yemek parası.
Ben girdim sonra ablam yaptı girdi.
Öyle mi oldu?
Ben ne bileyim onun.
Ama çok böyle bir saniye bile bir iki saniye oynamıştır ama.
Bir saniye yaptım. Girdim. Yaptım.
Tamam ben ben de tutarım onu sana.
Ha tamam.
üç, iki, bir.
Baba. Baba.
Arkadaşlar Emir yanımızda şu anda, ben de gireceğim diyor. Uç diyor. Hayır. Hayır. Şura.
Helal olsun Damla sana.
<laughs>
Şura paraları tırtıkladı tırtıkçı gibi.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Tırtıklama. Tamam, Damla kazandı.
Doğru söyle bak. Kız çıkardın kafanı. Vallahi ben seni izliyorum da belki gözümden kaçmış olabilir.
Damla, Damla kazandı.
İki iki olduk bu arada.
iki iki oldular.
Boğuluyordu.
Son tur.
Evet son dur bakalım kim kazanacak.
Kazanacağıma çok
Vallahi Damla iyi dayanıklı çıktı ha.
öl bayılıyordum içinde.
Ben ben böyle beklemiyordum. Ya. Niye bayılmadın ya?
Abla.
<laughs>
Abla, ab, abla şey çıktı, ben kazanayım. Kardeşin kazansın, olmaz mı?
Şunda hamburger yerim, şunda pizza, döner. <laughs>
Hayır.
Döner on lira mı?
He sanki ne yiyeceksin o kadar? Nerene yiyeceksin?
Yerim ben.
Ya vallahi yer.
Yeri ablam, ablam beni de yer.
Yer.
Şuraya çiğ köfte, şuraya döner.
Günde on öğün yemek yiyor zaten.
Şuraya pizza, şuraya hamburger.
Ha kazan da on, ondan sonra konuş. Vallahi ne demişler?
Kazandı.
Ummadığın taş başlar. Haberin var mı senin?
Kazandı öyle hayallerim kur.
Değil mi anneciğim?
Esneme içimde kaldı, esnemiyorum.
Aferin Emir.
Neyse hadi başlayalım.
Hadi. Son tur arkadaşlar.
Oradan çek anne, hile yapma.
Ha?
Hile yapma sen de.
Kim ben? Kız ben nasıl hile yapacağım?
<laughs> Yakın.
Yani hile olarak ne yapabilirim?
Ay.
Ne yapabilirsin?
Ne yapayım?
<laughs> Tamam hadi başla.
Kahvelerimin şeyleri bu. Ne yapalım ya?
Neyse. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Deve kuşu gibi kafayı gömeceğiz.
Böyle mi?
Aynen öyle. Okey mi?
Tamam mı kızlar? Şura ne var?
Estağfurullah ya.
Ah canım.
Beyni nasıl kaçtı herhalde.
<laughs> Evet, parayı duyunca bunlar. Evet, bir.
Buyurun. Abla elli lirayı ver bana.
Bir. Şura. Ay bu kız var ya her videoda böyle yapıyor ya.
Allah para gözü.
Para, ooo Şura çok kötü geldi. Düşmanına, yani düşmana söylenmez bu.
Görürsün ama.
Buna bir tane bonibon bile almaz sen.
Sen görürsün.
Sen gel.
Tamam hadi başlıyoruz kızlar.
Bak bak bu lafını şuraya yazdım. Görürsün. Ah üstünü çizeceğim böyle birazdan.
Ah, ay bilmiş.
Evet, çok bilmiş.
Hadi son bir, iki, üç. Hepsini.
Baba.
Şura öldün mü, ne yaptın annem? <laughs> Damla kaldır.
Damla kaldır.
Kaldır kafanı.
Ben gördüm iki kere burnunu çıkarıp nefes aldım.
Vallahi iki kere çıkardım.
<laughs> Yemin etme gördüm. Gördüm.
Ay Şura.
Şura kazandı.
<laughs> Verecek.
<laughs> Ay ne fena.
Bak bak. Biraz olacak.
<laughs>
Ne oldu?
Bana ne yapacaksınız?
Sana
Sen o bir, bir kova su içeceksin.
hayır.
Ne ya?
U, un var. Un, un nerede?
Karnım ağrıyor.
Hayır, onun yerine para verdim.
Ha öyle mi? İyi, ay yırttın Damla. Ya değilse un geliyordu sana.
Bari bana para göz diyordu.
Ha.
Evet, para gözlüsün. Ben para
O laf, o lafını, bir dakika, o lafın üstünde kazandım. O da nok,
kazansın. Ben para gözlü değilim. Ben babam
Evet.
noktamı koydum, noktamı koydum, noktamı koydum, noktamı koydum.
ben babamdan istiyorum ihtiyacım olduğu zaman.
Al al bacım al, al.
Evet. Benim, benim kızıma un gelmesin diye para koydum ortaya.
Ay bak kızıma, ah kızıma.
Al, kendi oyuncak alırsın al.
Ay babası nasıl kıyamazmış kız.
Babam bana alır.
Evet.
Hah. Şimdi kavga başladı.
Ben de kız, ben de kızıma
Babamda daha çok var.
Şura kaç para verdin? on lira mı?
Evet.
<laughs> Çok verdin hani beş lirasını al.
ben de kızıma kıyamadım onu yemesin diye para verdim.
Ya görüyorsun.
Al al şunu al da sus tamam al al hadi hadi al al hadi
Baba yüreği dayanmıyor.
Gerek yok kızım,
hadi.
<laughs>
ben sana veririm.
Hadi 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 hadi.
Sanki çok var.
Anneciğim, anam ona cips bile etmiyor.
Bana ver ya onunla içecek alalım.
Ediyor.
Ediyor mu? Ne ediyor?
on iki lira cips.
Aa iki lira da <laughs> ver şurada.
iki lira da.
Evet.
Al Damla.
Oh my god.
Babadan büyük şov. Boş annem o.
Boş değil kızım.
Boş değil.
Dolu ya da.
Boş değil. Babam bunu yeni aldı. Yeni kart içine koydu. Ben de vardım yanında.
Ay, aa, yalancılar, yalancılar.
üç yüz bin lira falan mı koydu?
İşte şimdi para göz damla.
Şıracılar.
Ya.
Evet.
Yo, babam verdi bana. Ben istemedim, bir kere bile demedim.
Şey yapabilirdin ama babam bize para göz diyelim diyebilirdin.
Yo.
Ya nasıl görüyoruz para gözünü görüyor musunuz arkadaşlar? Bana diyordu kendi para gözü hemen kapı verdi kartı. Ya.
Tam.
<laughs>
Ablam oradan para çalmıyor, bana para göz diyor.
Ben bunu var ya burnumun hakkıyla kazandım.
Allah seni. Ağzım burnum hakkıyla mı kazandım? Nefesimden kazandım.
İçinde var değil mi?
Son nefesime kadar dayandım ben.
Son nefesime kadar
Tamam.
Ablamda iki yüz lira var, bende bin lira var, üç bin lira var.
gittim.
Tamam tamam.
Aynen bak yok on bin lira.
Okey. Evet kız. Evet kızlar. Ne yapıyoruz?
Ben alışverişe gidiyorum ev için.
<laughs> Ay damla.
Düşüyordu.
Şura ne yapıyor? O o o o baban
Sayıyor.
Hayır, hangisini hangisini alacağımı şey yaptım, hesapladım.
ya bır, ya bırak bu işleri Şura bak.
Babana güvenmiyor herhalde.
Dedim şuna bir şey işte şuna bir tane pizza alayım, şuna döner öyle öyle hesapladım.
Ha, sırf boğazına çalışıyor.
Alır.
<laughs>
Ablam ay
Neyse.
Evet.
kızıyor o da.
Damla'yı yendim. Her zamanki gibi zayıf halka Damla'mız. Tebrik eder misin ablacığını?
Etmiyorum, al.
<laughs>
Para gözü.
Neyse videomuz bu kadardı.
Para gözü ne?
Yine ben kazandım.
Para gözü. Ben kazandım, yalan atıyor. Bende daha çok var.
Al al. Bunu da harcarsın.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik.
İnşallah beğenmişsinizdir.
İnşallah beğenmişsinizdir, evet şu anda dediği gibi.
Videomuza like atmayı, aşağıda fikirlerinizi, düşüncelerinizi yoruma yazın.
Baba. Emir. Aa, ben para gözü değilim. Ay.
Sizi öpüyorum. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça